Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün sizlere harika bir tatlı tarifim var. Hem çok kolay hem çok lezzetli yalancı profiterol yapıyoruz bugün. Gerekli malzemelerimiz 1 litre süt, yarım su bardağı un, yarım su bardağı nişasta, 1 su bardağı toz şeker, bir tane de yumurtanın sarısını ekliyorum ve iyice çırpıyorum. Yaptığım bu kremamı her türlü tatlımda kullanıyorum. Yaş pasta yaparken, tiramisu yaparken, aklınıza gelebilecek her türlü tatlımda bu kremayı kullanıyorum. Gerçekten çok güzel, ipeksi bir kıvamıyla çok lezzetli bir kremadır. Mutlaka sizler de bu şekilde yapın. İyice çırptıktan sonra ocağa alıyorum. Ocakta da sürekli karıştırarak kremayı pişiriyorum. Eğer karıştırmazsanız yapışacaktır altına. Lütfen dikkat edin. Elinizi ocaktan çekmeyin. Evet, gördüğünüz gibi kıvamı değişmeye başladı. Biraz daha bu kıvamı alıncaya kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi koyulaştı. Artık kremamız hazır. Üzerine bir streçle örteceğim. Hiçbir şekilde hava almaması gerekiyor, kabuk tutmaması için. Bu şekilde soğutacağım. İyice soğuması gerekiyor. Buzdolabını kaldırın. Daha sonra içerisine krem şanti ekleyeceğim için mutlaka kremanız soğuk olmalı. Aksi takdirde tatlınız güzel olmaz. Bir su bardağı süt ekledim ve iyice çırpıyorum. Kremamızı iyice çırpalım. İpeksi bir kıvam alıncaya kadar mikserle çırpalım. Evet, iyice çırptım. Ve artık kedi dili bisküvilerle birleştirme zamanımız geldi. 20 tane kedi dili bisküvi kullanıyorum. İçerisine küçük küçük kıracağız kedi dili bisküvilerimizi bu şekilde 4'e bölerek tatlımızı yapmaya başlıyoruz. İnanın o kadar güzel bir tatlı ki gerçekten de yalancı profiterol oluyor. Sizler de mutlaka deneyin. Dilerseniz bu yaptığım tatlıyı kulplarda da yapabilirsiniz. Ben borcamda yapacağım bugün kaşık tatlısı olarak. Sizleri de şimdi biraz sonra son görselini de göstereceğim. Minik eller annesine yardım edecekmiş. Canım kızım benim maşallah.
İlla ki eli değmeli. Eli değdiği vakit çok lezzetli oluyor ablalar. Bütün tatlılar, bütün yemekler kızımın eli illaki değmeli. Tencerede karıştıramayacağım için büyükçe bir kaba alıyorum ve tatlımı iyice kremayla birleştiriyorum. Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerim için küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer ki sizinle ilk kez bu videoda karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerim size anında bildirim olarak gelecektir. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, büyükçe bir borcama alıyorum tatlımı. Şöyle üzerinde düzenleyerek tatlımın ilk aşaması bitti. İkinci aşaması üzerine sos ekleyeceğiz. Sosunu pişireceğim. Şöyle düzeltiyorum. Sosun pişinceye kadar buzdolabında bekletiyorum. 2 su bardağı süt ve 1 paket çikolata sosu ekledim. Çikolata sosuyu iyice pişiriyorum. Sürekli karıştırarak kaynatalım sosumuzu. Evet, bu kadar yeterlidir. Kıvamı bu şekilde olacak. Çok da güzel oldu. Hiç tereddüt etmeyin. Akışkan bir kıvamı yok. Bu şekilde sürekli karıştırarak soğutmaya çalışın. Aksi halde tatlımızla kesinlikle ılık ve sıcak olacak şekilde birleştirmeyin. Çünkü tatlınız güzel olmaz. Bir de şunu söyleyeyim. Kedi dili bisküvilerinizi de kremayla birleştirirken kesinlikle kremanız ılık ve sıcak olmayacak. Aksi halde bisküviler eriyecek ve tatlımızın lezzetini bulamayacaksınız. Bu aşamaları lütfen atlamayın. En önemli püf noktalarıdır. Üzerini düzenliyorum. Şöyle iyice üzerini düzenledikten sonra tatlımız hazır. Buzdolabına kaldırıyorum. En az bir gün beklerse çok güzel oluyor arkadaşlar. Eğer aceleniz varsa en az 5-6 saat bekletin lütfen. Ne kadar iyi beklerse o kadar güzel kıvamını alacaktır. Ben maalesef video çektiğim için 2 saatin içerisinde son halini sizlerle paylaştım. Siz sakın ola 2 saat bekletmeyin. Çok uzun süre bekletmenizi tavsiye ederim. Evet, buzdolabını kaldırıyorum soğuması için. İnanılmaz derecede güzel ve çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin. Eğer denerseniz de yorum kısmına görüşlerinizi ve düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Tüm yorumlarınızı tek tek okuyorum ve çok da mutlu oluyorum.
Evet, buzdolabından çıkardım. Dediğim gibi 2 saat bekletebildim. Üzerine de beyaz çikolata rendeledim. Şöyle süslüyorum. Dilerseniz bitter çikolata rendeleyebilirsiniz. Dilerseniz damla çikolata, fıstık, fındık kullanabilirsiniz. Boş bir şekilde de ikram edebilirsiniz. Şöyle kaşık kaşık servis edeceğiz. İnanılmaz derecede güzel, gördüğünüz gibi. Bıçakla keserek de servis edebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün kaşık tatlısı olarak şöyle sizlere güzelliğini göstereyim. Bir güzel tarifimizin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.